Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni bir seri video yapmayı düşünüyorum. Bir olay, bir film üzerinden insanlığın yüzleşemediği, yüzleşmeye korktuğu büyük günahları ile ilgili tarihsel olarak bir olay ve bununla ilgili bir film. İlk seçeceğim olay bin dokuz yüz altmış bir Ekim'inde gerçekleşmiş olan Paris katliamı olarak da bilinen Cezayirlere karşı özellikle e, Fransız hükümetinin, e, kolluk kuvvetlerinin yapmış olduğu saldırıları e, konu alan tarihsel bir olay ve bununla ilgili de Michael Haneke'nin, Avusturyalı yönetmen, yapmış olduğu Cache isimli iki bin beş yılı yapımı film üzerine konuşacağım. Evet, Fransız hükümeti uzun süre böyle bir olayın varlığını kabul etmedi. Kabul ettiğinde de aslında hem küçümseyerek hem de e, ölenlerin sayısını çok az göstererek yine gözlerden kaçırmaya çalıştı. Michael Haneke ise Avrupa'nın göbeğinde böyle bir olayın gerçekleşmesi ama bunun e, hak ettiği kadar insanlara aktarılamaması karşısında şaşkın olduğunu dile getirir ve bu olayı duyduğu zaman böyle bir film çekmeyi de e, kendisine görev olarak bilmiş ve bu günahla bir Avrupalı olarak yüzleşmeyi seçmiş ve herkese de e, bunu aktarmıştır. Evet, bin dokuz yüz altmış bir yılı Ekim'inde gerçekleşen bir olay Paris'te. E, bilindiği gibi Fransa ile Cezayir arasında tarihsel olarak büyük bir bağ var, bir ilişki vardır. E, Cezayir hatta bir eyaleti gibi görülür e, Fransa'nın. Ama bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra e, Cezayir'de bağımsızlık mücadelesi başlar ve buna karşı da De Gaulle'ün e, önderliğinde karşı bir Fransız cephesi oluşturulur. Ve bunun yansımaları da tabii ki Fransa'da karşılık bulur. Paris'te işte böyle bir dönemde bin dokuz yüz altmış bir yılı Ekim'inde Cezayirlerin yoğun olarak yaşadığı sivil bölgelere Fransızların saldırısı olmuş ve yüzlerce kişinin öldürüldüğü, katledildiği ve birçoğunun da ülke dışına kaçmak zorunda bırakıldığı ve Sen Nehri üzerinde yüzlerce ölünün yüzdüğü, e, nehre atıldığı Cezayirlerin e, bilinmektedir. Tarihçiler bunu dile getirmektedir. Tabii ki e, bu olayın içerisi hala karanlık, hala aydınlatılamadı. Fransız aydınları tarafından da araştırılan ve gün yüzüne çıkarılmasına çalışılan bir olay.
E, ama yine de bütün boyutlarıyla tam olarak e, günümüze kadar e, detaylarıyla bilinemeyen karanlık bir olay olarak duruyor. Ama yüzlerce kişinin öldüğü, binlerce kişinin de mağdur edildiği bilinmektedir. Ve e, bu katliamın siviller üzerine, insanları sokaklarda, e, evlerinden, evlerinden alınıp sokaklarda e, bağlanarak, e, bir nevi işkence edilerek ve öldürülerek e, yok edilmeye çalışılmıştır. Bunu tabi tarihsel olarak çok fazla kez görmemiz mümkün oluyor. Evet, etnik olarak veya dini olarak veya daha başka farklılıkları barındıran topluluklar her zaman tehdit altında olmuşlardır. Oradaki, o ülkedeki, toplumdaki baskın güç, egemen güç en ufak bir fırsatta bu topluluklar üzerine gücünü gösterme eğilimine girmiştir. Bunu Yahudilerin Avrupa'da yaşadıklarından biliyoruz. Afrika'daki katliamlardan biliyoruz. Asya'daki, Amerika'daki durumlardan. Bunun örnekleri, bu konuda kimse masum değil gerçek anlamda baktığımız zaman. Ve bir makro iktidar düzeyi vardır. Devletler arasında egemenlerin bir iktidarı vardır. Tüm toplumu kapsamaya çalışır. Bir de toplumun alt katmanlarında mikro iktidar çatışması vardır. O toplumun asli üyesi olarak kabul edilen ama ezilen, horlanan ve hiçbir anlamı, değeri olmayan, bunu hisseden kişiler bile bu tür ortamlarda kendisinden daha aşağıda bir grubu gördükleri için içlerinde barındırdıkları öfkeyi aslında kendilerini e, anlamsızlaştıran, değersizleştiren e, olayla yüzleşmektense o gruplara öfkelerini yansıtarak bu sivil hareketlerin de e, diğer e, resmi e, hareketlerle birlikte yürüdüğünü de biliyoruz. Evet, bu katliam gerçekten Haneke'nin yüzleştiği fakat Batı'nın hala yüzleşemediği olaylardan birisi. Bununla ilgili daha önce yapmış olduğum bir videodan Haneke'nin bu Cache filminden, yani Cezayirlilere karşı yapılan bu katliamların günümüze uzantısı. Tabii film birebir o katliam dönemini tarihsel olarak anlatmıyor. Ama hala potansiyel olarak etnik gruplara, işte siyahilere olsun veya diğer gruplara olsun, hala potansiyel olarak bir öfkenin, bir ırkçı yaklaşımın Fransa'da veya Avrupa'da bulunduğunu gözler önüne seren bir film. Yani bir öfke kalıtsal olarak aslında nesilden nesile aktarılıyor. Ee, Bir topluluk kötüleş, kötülüğün sembolü olarak görülmüşse, şeytanlaştırılmışsa, düşman olarak görülmüşse bu çok kolay ortadan kalkmıyor. Bunu yaşamayanlar bile e, toplumsal aktarımlarla, yani bunlara mimetik aktarımlar da diyebiliriz, taklit yoluyla bunları barındırıyorlar ve her zaman canlı olarak bu bünyelerde bulunuyor. Yani insanlık aslında e, kötülüğe sahiptir. Sadece iyi olan hiç kimse bulunmaz. Kötülük bize içkindir ve çıkacağı ortamı, e, zamanı, saati beklemektedir. O yüzden insanın mücadelesi aslında erdemli olmak veya insani olmak, işte bu içimizdeki iyilik ve kötülüğün e, mücadelesinde tutacağımız tarafla ilgilidir. Evet, şimdi bahsettiğim filmle ilgili daha önce yaptığım videoya kısa bir, bir bölüm aktaracağım. Daha sonra tekrar geleceğim. Michael Haneke'nin, Avusturyalı yönetmen, cache veya Saklı, Türkçe'ye Saklı olarak çevrilmiş iki bin beş yılı yapımı e, filmi. E, Haneke'yi bilenler e, bilir. E, küçük burjuva ailesi, orta e, üst düzey e, yaşantıları e, sürdüren burjuva ailesi e, ve e, bunların e, kurguladığı yapaylıkları, çelişkileri ve geçmişte işlenen bütün günahları, toplumsal günahları özellikle e, ortaya döken ve bunlarla yüzleşilmesini isteyen e, ve herkesi rahatsız eden, eden zorlayıcı aslında e, ve huzursuzluk e, veren filmlerin e, yönetmenidir aslında Haneke. Funny Games filmiyle e, bunu çok açık bir şekilde burjuva ailesine bir saldırı olarak e, ortaya koymuştur. Bu Saklı filminde de çıkış noktası aslında bin dokuz yüz altmış bir yılında Paris'te Cezayir asıllı kişilere karşı küçük bir soykırım diyelim, büyük bir saldırı gerçekleştirilmiş ve birçoğu öldürülmüş veya hapsedilmiş ya da ülke dışına atılmaya çalışılmış. Cezayir'le biliyorsunuz Fransa'nın çok geçmişe dayanan bir ilişkisi vardır ve bunların tetiklediği olaylar bin dokuz yüz altmış birde gerçekleşmiştir. Çok acı bir olaydır ama bunlar sanki olmamış gibi Avrupa'nın göbeğinde olan, Fransa'da, Paris'te olan bu olay sanki hiç gerçekleşmemiş gibi unutulmuştur. Hiç kimse anlatmaz, aktarmaz ve bununla yüzleşilmez.
İşte Haneke de bunu yapar bu filmde. Ee, geçmişte bastırmış olduğumuz, unutmaya çalıştığımız ne varsa onu gün yüzüne çıkarır. Yaptığımız bütün kötülükleri, günahları ortaya döker ve onlarla e, yüzleşmemizi sağlar. Bu filmde de yine bir orta sınıf burjuva ailesinin evinin kapısına kasetler bırakılır. Kimin bıraktığı belli değildir. Evin çekimi yapılmaktadır veya ev sahibinin geçmişine yönelik bazı görüntüler bırakılmaktadır. Araştırırlar ama bunu kimin bıraktığını bulamazlar. Aslında bırakan e, Haneke'dir. Yönetmen Haneke bırakıyordur. Filmde görünmez ama e, şu anlamda e, yapmış olduğun geçmişte, yani Fransa'yı temsil eder aslında kahramanımız ve unutmaya çalıştığı, bastırdığı e, tüm günahları gün yüzüne çıkarır ve onunla yüzleşmesini sağlar. Ama yüzleşme esnasında da başarısız olur. O yüzleşmede de gerçekten Cezayirlilere karşı yine nefret, öfke ve düşmanlık duygularının e, olduğunu görürüz. Burada aslında Haneke e, yine Leviathan'da da söylediğim gibi bir makro iktidar, yani devletin yaptığı bir iktidar e, unsuru vardır, gerçekleştirdiği. Bir de mikro iktidar çatışmaları vardır. Yani toplum içerisinde, aslında toplum katmanları içerisinde kadın erkek arasında veya sosyal etnik yapılar arasında da karşılıklı bir iktidar savaşı vardır. Bir e, mikro iktidar gerçekleşmektedir ve oranın dili de e, aslında kavramları da çok farklıdır. Birçok bastırılmış öge orada da yer alır ama günü geldiğinde ortaya çıkar, kendisini gösterir. Yani insan aslında kötülüğe meyillidir. İnsana içkindir bu kötülük. Bunlarla yüzleşmeye çalışır. Ee, Haneke. Haneke'nin yaptığı şeylerden biri de şudur. Aslında izleyene hiçbir zaman katarsis yaşatmaz. Katarsis kavramı e, Aristoteles'in Poetika adlı eserinde e, geçer. E, tragedyaların seyirci üzerindeki etkisi üzerine kurgulanmış bir kavramdır. Hayatın bir temsili, taklidi olan tragedyalarda seyirciyle arasındaki bu karşılıklı etkileşimle acıma ve korku duygularını uyandırarak ruhsal boşalma veya arınma e, anlamında kullanılır. E, görsel sanatlarda da yeri vardır. Tiyatroda olduğu gibi sinemada da bunun tabii ki etkilerini görmemiz mümkün. Katarsisi yaşatmama e, ve huzursuz bırakma, zorlantılı filmler izletme e, huyuna sahiptir Haneke, biraz önce belirttiğim gibi. Ve e, Filmi aslında seyirciyi de içine katarak sonlandırmaz, seyirciye bırakır. Sonunu e, seyircinin de kendi günahlarıyla veya kendi toplumunun günahlarıyla e, yüz yüze bırakmaya çalışır ve onlarla e, bir başına kalmasını sağlar. Bu günahlardan kurtulmak, arınmak için de kendi çabamızın gerektiğini e, söyler. Evet, Haneke'nin iki bin beş yılı filmi Cache, e, tabii çok detaylı incelenebilir ama e, videonun boyutu artacağı için e, kısa bir şekilde aktardım. E, kara filmler aslında insanın aydınlık tarafını değil de karanlık tarafını gösterirler. Yani hepimizde aydınlık ve karanlık yanlar vardır. E, bunları ne kadar öne çıkardığımız, ne kadar bastırdığımızla ilgilidir bizim insan olup olmadığımız. Ve içimizdeki kötülük her zaman ortaya çıkmaya şartlar uygun olduğunda hazırdır. E, ve bunu dünyada oldukça fazla örneklerini de e, görmüş bulunmaktayız. Evet, Orson Welles'in Şangaylı Kadın filminde dile getirdiği gibi güneşli, suç dolu bir dünyadır burası. Buradaki savaş kimsenin kazanacağı ya da kaybedeceği bir oyun değildir. Yalnızca kirli bir oyundur bu. Aslında kara filmlerde hiç kimse masum değildir. Herkes de kötülüğe bulaşmıştır ve kötülük bulunur. Bunu vurguladığım üzere insan olmak işte bu mücadelenin nereye doğru gittiğiyle ilişkili bir durumdur. Yeniden görüşmek üzere. Sinemayla kalın, edebiyatla kalın, felsefeyle kalın, hoşça kalın.